Timing yaşanır mı?
Kamerası var ama.
Evet, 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 evet.
Açık kapı yapıyor. Oo, yani double peek'e karşı bir tane de kill çıkarttı Benji.
Bir dakika, Levin yaşıyor. E, yaşamıyor artık.
Burada dikkatsiziz. Ee, tabii Benji Cypher olduğu için muhtemelen adı tek tektir diye düşündü oyuncularımız.
Evet.
Ama öyle değil maalesef ve e, tabii ki burada fırsattan istifade oyuncumuzu düşürdü.
Soshi seversin.
Spike'ın e, kurulmasına izin vermedi.
N T, N T diyelim.
Sociable'da Minibu'yu yakalayacak. Tabii ki e, maç başlarken başardı.
N T diyelim.
Şimdi
Site'a geçti iki kişi.
Mini bu.
site'ın içerisinde Minibu T P'yi buraya bırakmış sanıyorum. Burada pozisyon almaya çalışacak.
Güzel ulti. Çok
Oo,
Ve sonrasında
iyi.
çok iyi.
Profek onu yakalamayı başardı. Gelen görüşle birlikte Benji'yi biliyoruz.
Dikkat, dikkat buraya.
İkili aldı, Benji devamı
Bir tane.
Aman.
gelmesin.
Oğlum vurun şunu.
Şarjörü bitti. Elinde Shorty.
Nice nice. Yampi de aldı.
Sociable onu yakaladı ve arkada
Buyur.
Nice oğlum.
Yampi. İki tane vurdu Yampi.
üç v bir hadi.
İlk roundumuzu bizi yakınlaştırmış oldu kaptanımız. Ve Wood şimdi arkadan gelecek ama biz çoktan plant'i aldık ve yerleştik.
<clears throat> Çok iyi.
Wood. Jamppi'nin muhtemelen yakında olmasını bekleyecektir. Herkes off angle'da oynuyor. Jamppi hariç. Jamppi'nin kontağına çıkamayacağız belki ama ihtiyacımız da var gibi gözükmüyor.
Nice oğlum, nice. Hadi hadi hadi.
İlk round.
Sociable şu an dipte ve büyük bir görevde.
Wood'un bu arada sekiz canı kalmış sadece. Burası Sociable'ın yapacaklarına göre şekillenebilir.
Riens bakmaz oraya.
Ne kadar dikkatli olacaklar bakalım. Oo, cross bozmaya çıktı aslında ama sadece bir tane kill çıkıyor Sociable'dan.
Ah, bir tane daha lan, bir tane daha be.
Site'da iki oyuncumuz biraz sıkışmış durumdalar. Heaven'dan da endişeliler tabii ki. Kapı kırıldıktan sonra Mini bu gir çıklarına başladı.
Nice.
Çok güzel bir spray. Harika bir line-up. Tek başına Wood.
sekiz sekiz.
Bir canı var sadece. Peek vermemek lazım. Atlamadan oynamamak lazım burada.
Nice.
Magnum da hata yapmadı.
Bu.
Yine Jamppi. Yine bir round daha.
Çok iyi, çok iyi.
Yani operatör el
Oo.
Tamam.
değiştirdi.
Evet yani
E,
Operatörün nerede olduğunu
A'da
Jet ultisi de var.
öğrendik. A'ya oynayabiliriz şu an.
operatör oynayacak adam.
Evet.
Yani B'de ses verdiler.
Uzak op... Abi burada da operatör var.
A'da şimdi Minibu'ya verdiler. T P ile geçti.
Tek var.
Miss.
Leg shot. Leg shot.
Black shot.
Ve sonrası Profek Mini bu yakaladı ama içeride Simon içerisinde mi? Riens hazır.
Mini bu öldü. Güzel, dur bakayım.
Magnum'u yakalamayı başarıyor. Levin site'ın içerisinde şu anda bir rakip var mı yok mu bunu arayacağız. Heaven'da bu arada ince açıda bu kendini göstermiyor. Buna dikkat etmek zorundayız. Smoke da alacak.
O o o ilerledi, ilerledi, ilerledi.
Kimse dikkat etmezse bir problem çıkabilir. Bu arada retake'e başladılar. Bizim haberimiz yok. Dikkat etmiyoruz.
Erken başladılar.
Jamppi'den gelen bir tane skor. Jen üstündeki oyuncuya bakabilecek miyiz? Wood arkadaşını kaybetti. Burada ikileyememeli, ikileyemedi ve Profek onu düşürdü.
Vur onu. Nice. Profek.
Yani Sociable'ın kontağına Profek'in peek'i var şu an için.
Dikkat, dikkat, dikkat buraya.
Sociable ince açıda anlayamadı ilk olarak. Ee, Sociable roketleri ve short'a gönderdi.
Git sağa vur. Git sağa vur Profek.
Minibu'nun bütün kontağı dağıldı şu an. Sociable dikkatli.
Çok iyi. Bu bir oğlum.
on beş saniye.
iki ve üçe geldi round. on beş saniye dediğin gibi.
Tamam. Okey, okey, okey.
Ve tarıyor. Tarıyor rakibimiz ama Sociable buradan geçmeyi başardı. Şimdi Profek bir gaflet olur mu? Kapıyı da kapatmış, şans oluşturmayı başardı ki sonunda.
Gaflet olur.
Tabii ki ultiyi de görüyoruz ve bozuyoruz Profek.
Gaflet olur.
Bu önemliydi. Ama oyuncuların hepsi yakın artık bu. Şimdi bir T P kullandı, bunun farkında değiliz.
Olsun, ne olur.
Profek arkadaşından uzak kaldı. Sociable'ın üzerine bir müdahale gelecektir. Profek
Ah.
Ah.
smoke'un içerisinde ve maalesef Riens Sociable'ı vurduktan sonra burada Profek'in işi bir hayli zor ama imkansız değil.
Sakin, sakin, chill.
İyi hasar çıktı Benji üstünde yalnız.
Çözem. Bir can.
Bir mermi canı kaldı ama bu smoke kapanacak ve sonrasında çözülmediğinin de farkında Profek.
Çözülmediğini anladı.
Onun üzerine gitmeye çalışıyorlar. Benji'yi gördü, kendini açacak, vurabilir mi? Profek iyi iş çıkardı ama bıraktı yarıda.
Ah!
Takas aldı N T Profek.
Big N T, Big N T. Yani evet, B'de tutuyordu çok fazla
Yapışkanı hazır tutuyor. Rakibini görür görmez hazırdır.
Estağfurullah.
eskiden. Geçen roundlarda, geçen haftalarda çok gördük bunu.
Oo, taktiğe
Ay
Acayip bir
bak.
ay ay ay.
oyun. Acayip bir oyunmuş bu.
Taktiğe bak.
Yetti Profek.
Çok iyi oğlum.
Profek Zeltek.
Nice oğlum.
Oy, Lane'den de harika bir headshot geldi. Şerif ve bir tane daha.
Oyna lan.
Wood'dan gelen takas tek başına kaldı Benji'nin düşmesiyle birlikte.
One enemy remaining.
Hala side'ın etrafında bir yerde Profek'in varlığına hakim ama Profek'ten hata yok.
Nice. Nice. Haydi. Haydi. Haydi.
Tabanca geldi.
Yani böyle vuruşlara ihtiyacımız vardı çünkü aklımızı çok yoruyor.
Doable. Winnable. Haydi oğlum.
Biraz farmlayabilir. Rakibi ayağından vurdu, sonrasında Wood'da headshot attı.
Abi ayağından vurduk.
Ve devamında iki kill birden
Nice oğlum. Oy.
Oy.
çıkardık. Sociable.
Ay.
Sever bu
<laughs>
Oy.
pozisyonları, kelle avcısı.
Down mid.
Güzel güzel. Daha fazla kill verme.
Güzel killlerle headshot açısında ve Wood artık tek kamerinde Marshall varken dikkat edelim.
Daha fazla kill verme.
Ee, tehlikeli bir oyuncu olabiliyor bazen bu silahla.
Magnum peek atıyor. Güzel. Eş zamanlı olarak da Jamppi'den wallbang denemeleri başarılı.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
dokuz beş, iki oyuncu kaybetti.
Evet.
Ama çok avantajlıydı bence belki zamanlamada maalesef.
Ah güzel.
Ve Magnum klonu kıracak Profek. Burada iki tane kill almayı
Oh.
Profek baba.
başardı. Sonrası içeride Magnum'a dikkat etmiyorlar ve Profek'in bu
Nice oğlum. Helal lan Profek sana.
Oo.
üçüncü kill'i mükemmel oynuyor.
Vur onu da lan.
A.
Benji'nin şarjörü bitti. Profek'in cross'u hazır ve onu da vurdu Profek.
Ya.
Keltoşum benim be.
dört kill ve fark da dörde indi.
Helal olsun sana lan Profek.
Alnından öpersin bu adamı. A tarafından gelen bir smoke desteği var.
Nice lan.
Sociable'dan bir kill.
Ah bir tane daha gelse. Bir can ya, bir can ya.
Yeterli olabilir. Lane'in burada iyi oynaması lazım.
Kaçıncı bir can abi bu?
Kill vermediği bir senaryo bizim için önemli. Wallbang'lerle birlikte deniyor şansını.
Oğlum nasıl yani?
Onlar da başarısız. Ama mid tarafına giren Riens Profe'yi yakalamış.
Yapma yapma.
Şimdi kontakta Magnum var.
Daha site'e gidiyor bir oyuncu.
on dokuz saniye.
Nice lan Len.
Şimdi girecekler site'a ama
Bravo lan Len.
Lev!
Lev'den üç kill geldi. Site'a doğru girdi. dördü de
Len.
Lev!
aldı. Girdi oyuna Lev.
İşte bu.
İşte bu!
Ekolar.
Ona sekiz.
Bu.
Sociable.
Lane'e mi tutacak acaba?
İyi ulti lan.
Zaman yaratıyor.
Sociable attı direkt site'ın ortasına.
Zaman yaratır.
Dediğim gibi yirmi saniye kadar onları oyalayabiliriz
Gel abi dön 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 dön.
Backup
Lem dön Lem gel.
sanıyorum.
almak lazım.
Şimdi site'e gelmeye çalışacaklar.
Jamppi side flash geliyor.
Magnum'un canı az burada. Sociable hamle yapacak. İlkini almayı başardı.
Nice.
Arkadaki oyuncu düştü. Jamppi Benji'yi vurmuş. Site'ın içerisinde Wood'a dikkat.
Nice oğlum.
Sociable yakaladı onu.
Sociable.
Ve ikiye dört oldu.
Nice lan Lem.
Sonrasında birebir değişim ama çok büyük bir tehlike yok gibi artık.
üç ve bir sakin bak bu çocuk tehlikeli.
Riens tek ve Spike'ı kurarken onun üzerine gidebiliriz. Pickler alında kurmadığının farkındayız.
Oğlum tehlikeli
Yalnız
Lane geldi.
bu çocuk.
sağdaki oyuncunun dikkatli olması lazım. Lane ilerlemeye çalışıyor. Kendini gösterecek.
Aman kuracak kuracak.
Süre var. Süre var. Ve Profek birebir de koşuyor. Geliyor.
Profek.
Koştu geldi ama vuramadı. Dikkat, dört mermi.
dört mermi, üç mermi.
dört mermi. Riens yaptı bunu. Bu şaka mı?
Oo! Ne diyorsun sen ya?
İnanılmaz bir clutch bu. Dash atılacak mı? Paranoya kullanıldı. Bu roundda Lane gördü rakibini, bir tane vurabildi en azından sonrasında.
Okey.
Haydi iyi retake, iyi retake.
İki düelist düştü.
Takas ama Riens ortada bir tane vuruyor.
Oo.
Bu kötü oldu.
Abi.
Şimdi ulti geldiği için Riens daha iyi pozisyon tutabilecek ama yaptı.
Çok iyi Jamppi, aferin oğlum.
Çoktan cross koydu. En azından üçe üç.
üçe üç.
Fakat kolay bir retake olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü rahat yerleşecekler.
Yani Jamppi ulti, iki tane util var. Profek flash, main smoke.
Dümdüz bir textbook e, retake olur. Hemen Molly'yi Gen tarafına doğru gönderecek. Smoke'la eş zamanlı olarak düşüyor. Bu esnada kapı kırıldı. Yukarıdan flash, e, düzeltiyorum. Görüş gelecek.
İyi flash, iyi flash.
Flash da gelmiş ama hala pozisyonlarında beklemeye devam ediyorlar.
Abi oynamadık ki ama.
Ve Benji short'tan çıkan ilk oyuncuyu vururken maalesef
Oynamadık ki. Çok geç oynadık kanka. Çok geç oynadık.
Ya şu pozisyonda ne kadar iyi duruyorlar ya.
maalesef e, gerçekten katkılar vardı.
Dur bakayım.
Perdenin önünde Yampi. Info çekiyor ve bu esnada Profek.
Oy Profek.
Çok güzel bir headshot. beş ve dört.
Buranın klibini alın atarsınız re- reklamda olanlara.
Round'u artık kazanmak lazım. Flash'la birlikte Yampi çok güzel bir oyun daha.
Yampi, Yampi, Yampi yiyeceğim seni Yampi.
Wood da sıkıştı. Yampi beş ve iki artık.
Çok iyi, çok iyi.
Bu çok güzel bir senaryo bizim için, artık çok zorlanmamamız gerekiyor round'un kalan bölümünde.
Güzel başladık.
Benji bir tane yanıcı bıraktı, bunu aktif hale gelecek, getirecek. Roketler var, bu cross'unu koydu. Dikkat etmeliyiz yine de onlara çok fazla şans tanımamalıyız. Sociable hemen vuruyor rakibini ve işte bu'yu göreceğiz.
Güzel, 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 güzel.
Arkada bir headshot bu sırada sıkıntı yok. Ve ilk roundu kazanıyoruz.
Tertemiz.
Bunları tartışmak lazım.
Dönemezler. otuz saniye, dördüz.
Viper'ımız da buraya geliyor. Savunmada dört kişiyiz. otuz saniye var. A dışında bir seçenekleri yok. Flash mükemmel.
Çok iyi flash. Yapma be.
Ama bu arkada yakalamış Yampi'yi. Sonrasında site'e gelen bir stun var. Sociable bundan etkilendi ve kaçmaya çalışan arkadaşını kurtaramayacak.
O son anda fark
Gördü.
Kendisi de gördü sonunda.
etti.
Nice.
O Sociable.
Ama Sociable'dan iki kill.
Sushi.
Hala toparlayabilir bu roundu ama plant alındıktan sonra bu onu da düşürünce avantaj tamamen onlarda.
Ay.
Hala yapılabilir.
Hadi Magnum.
Magnum yakına kadar geldi. Bir double pick'le karşı karşıya olacaktır
Oh!
Çok güzel.
Magnum. Mükemmel vuruş. Şimdi bir tane yanıcı var. Dash'ini attı Levin içeride Riyaz
Ay.
Silah alacaktı, silah alacaktı.
onu kolay yakaladı beklediğimizden. Ve Magnum'un burada olmasını beklemiyorlar.
Bir dakika.
Birebire kadar getirdi Magnum, sonunda rakibini fark etti ama Riyaz.
Ay.
Yaklaşmalıyız. üç kişilik bir A savunmamız var. Lane buraya yetişmeye çalışıyor.
Oy.
Profek.
Perfect'ten müthiş headshot sonrasında takas gelecek. Dikkatli olmak lazım.
Stun geldi sonra.
Bir sonraki fight'ın bizim tarafımızdan kazanılması lazım. Site'a baskı kuracaklar mı?
Backside'da çok kalabalığız.
Tabii yetenekler kullanılamıyor onlar tarafından belli bir müddet. Bordo iyi bir hasar. Wood'un canı az. Sonrasında Dash site'ın içerisinde killer bizim lehimize gelmeye devam ediyor buraya.
Çok iyi Magnum. Helal le. Helal oğlum size lan.
Ha ha.
Harika toparladı B B L Esports ve burada
Bravo. Bo onları bo.
Ne yapan kendileri oldu. Magnum tespit edildi. Sociable'ı gördüklerinden emin değilim.
Güzel volumuzu açabildik.
İnce açıda bu arada Mini bu.
Ah.
Oo, Magnum öne çıkıyor.
Oh.
Magnum iki tane kill. Takas var.
Nice Soshi.
Tek başına kaldı.
Sociable.
bir ve iki.
Sociable'ın aldığı kill'le birlikte Wood düştü.
Soshi çıkabilirsin.
Mini bu hamle yapmaya karar verdi bu arada.
Çok iyi oğlum, çok iyi oğlum, çok iyi oğlum.
Sociable hemen kaçabildi.
Geliyor, geliyor. Arkadan Profek geldi.
Eğer Mini bu tetiği erken çekebilseydi çok başka olabilir. Şimdi arkadan gelecek Profek. Ateş etti.
Profek geliyor, Profek geliyor.
Diyebilir ama arkadan
Heyecan yok.
Düştü.
zannetmiyorum bu aşamada ama
Geldi.
Ee, patladı.
ses verdi Profek.
Evet.
Evet. Mini bu buna dikkatle yaklaşıyor. Görecek açıyor oluşturdu.
Oo.
Kill aldı maalesef.
Abi niye ses verdi?
Birebir de avantajlı hale geldiğini söyleyebiliriz ama Sociable hala bunu yapabilir. Ses vermeden indi ve arkası dönük, arkası
Ses vermedi. Ses vermedi.
Nice!
dönük Mini bunun ve
Oy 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 oy.
Nice!
arkasında Sociable var. Sociable burada clutch aldı bizim için.
Oğlum nasıl ses vermedi lan?
Komando.
İnanılmaz bu iniş.
Bu ikili çok rahat çıkardı. Levin bu arada ultinin içerisine sarkmaya çalışacak.
Bakan yok.
Kimse bakmıyor Levn'e. Levin bir fırsat olur mu?
Ah!
Lev kill aldı tekrar ultiyi girecek.
Bir daha lan. Bir daha lan.
Yalnız buradan asla beklemeyeceklerdi Lev.
Yine, yine, yine.
Akıllıca bir iş yapıyor olabilir ama artık ultiye girmesi lazım. Oyuncuları bulması lazım. Arkalarından girdi. İlkini gördü. Viper'ı temizledi Lev. Mükemmel oynadı. Bir iki Benji'yi bilmiyoruz. Görmedik şu ana kadar. Yeriye kadar alma çabamız var. Play'e gidebilir miyiz? Buna izin vermedi Benji ve sonrasında Lev'ni de vurdu.
Hadi be.
Bu nasıl bir şans?
Yok artık. Artık dört oyuncu birden Heretics'te A'ya doğru gelecek.
dört v dört.
Evet, Turret kırılıyor Sociable tarafından. İki tane Şerif'imiz, iki tane Ghost'umuz var.
Erken oynayacaklar.
Diyorum avantajı bizde olacaktır.
Oo, erken oynayacaklar.
Bu arada flash atıldı. Mini bu birden yaklaşıyor.
Herkes.
Geldi. İlk kill almasaydı bari, bu nedir Mini bu?
Hadi be. Hadi be.
Ve Benji'nin sonrasında vuruşu.
Hadi be.
İki tane de Benji vurdu. Mini bu bize maalesef bugün farklı bir tarife uyguluyor. Ve şimdi
Yani
Şuralardan birer kill.
dörde beş aksiyon.
Birer kill buralardan.
Lev'nin burada olabileceğinin farkındalar.
Birer kill. Minimum.
O yüzden her yere dikkat etmek istiyorlar. Mini bu bu arada Profe'yi yakalamış.
Yapma. Nice.
bravo Lev.
Sonrasında Lev'den gelen iki tane kill.
Aferin oğlum Levni, aferin.
Ve Yampy rakibini gördü. Bu round artık bizim olmalı kolaylıkla.
Uf, yani Profek öldükten sonra bir an için sıkıntıya giriyor diye düşündüm.
iki v dört.
Lev çünkü önde kontakta birebir takas yine onların işine yarayacaktı çünkü. Ama neyse ki Lev kontakta iki oyuncuyu birden yakalıyor. Çok kritik bir round olduğunu söylemiştik. Burada ne kadar yaşarsak o kadar iyi.
Oy.
Mini bu içeri girerken Levin hata yapmıyor ve fark üçe indi.
Harika oğlum, bravo. Hadi. Hadi çok iyi, çok iyi, çok iyi round, çok iyi round.
Tekrardan maça girme fırsatı. Backside'da hamle yapmak zorundayız.
Viens bir tane vurursa onun ultisi gelecek ama aksiyonda kullanılabilir mi? Bunları emin değilim. Orada Lev kendisini gösterdi. Hasar almadan buradan çıkıp oldukça Lev ve Yampi.
Nice oğlum.
İnanılmaz.
Arda arda killer. Benji, Lev'i düşüren isim ikiye üç ve bir oyuncular hala ortada.
üç v iki, üç v iki.
Yampi bunun bilincinde ve dönecek ortaya ama bu kill aldı.
Yampi C T geldi.
Süre gitgide azalıyor. Magnum turret'e yakalandı yalnız.
Sociable'ın ultisi var.
Evet, dediğim gibi roketler atıldı.
Abi çöz.
Ultiye gerek bile yok açıkçası.
Tamam.
Ama yarıya kadar alındı. Ultiyi de atacağız ne olur mu olmaz diye. Yapabilecekleri pek bir şey yok. Round'u kazanacağız. Tabii çok kötü bulunuyor.
Nice.
Oo.
Sociable iki kill daha aldı. ona sekiz. iki round arda arda kazandık. Ekonomilerini kıramıyoruz ama oyuna dahil olmaya başlıyoruz. Gördü.
Yani.
Bu sıkıştı.
Ah ah.
Lev'in üzerine gidecek. Lev'in yaklaştı. İlkini çok rahat alıyor stun'ın da gelmesiyle beraber.
Evet oğlum. Vur lan C T'yi de vur.
Stun iş yapmadı belki ama Lev'in işi bitirdi ve sonrasında
Oğlum Levni izlesene.
O
C T'ye baskı verdi. Bir tane vurması bile iyi bir haber.
Güzel güzel güzel.
İki oyuncu gördü orada.
Helal.
Sociable Benji'yi yakalamış, avantaj bizde ama Wood takas aldı.
Ne oluyor? iki v iki.
Sociable'ı düşürdü. ikiye iki. Şimdi kazanma ihtimalimiz bizim daha yüksek bu senaryoda.
side içini bekler mi?
Ve Rien ultisi geldi.
Abi bir can.
Yampi vuramadı. Çok dikkatsiz kaldı.
Ya mid'den bekliyordu sanıyorum diğer oyuncuyu. Şimdi Profek bir çalım atabilecek mi? Onu mid'de bekliyor iki oyuncu. Wood girişiklerinde gördü.
Aa.
İki oyuncunun da canı çok yok. Asistavusu işine yarayacaktır Profek'in.
Süre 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 süre.
Yaralayamayacaklar bile. Riens'in kankuşu var. Şimdi onu gönderdi. Double peek atmaya çalışacaklar. Geniş açıdan geliyor Profek ama iki ve üçtü bu.
Aa.
Bir süre önce ama
Çok kararsız kaldık.
Evet, onlar neyi amaçlıyorlar? Burada Mini bu üzerimize doğru gelmeye çalışacak. Ultiyi açtı. İki oyuncumuzu birden göremedi. Orada sıfır noktası kararı var. Benji kill aldı.
eyvah.
Dikkat edelim. Daha fazlası olmamalı. Mini bu vurdu bu arada Profi'yi.
Molly ulaştı mı? Ulaşmış Molly.
Ve yarıya kadar açılı alınacak.
Ah.
Yampi çok iyi bir yere yerleşti.
Haydi Yampi.
Burada asla Yampi'nin görüşü, Mini bunun görüşü olmayacak Yampi'ye karşı. Ve şimdi perde açıldı.
Nice oğlum.
Birebir bir fake kararı var.
İnecek perde,
Çözecek.
Yalnız Yampi düştü.
inecek perde.
Yampi düştü.
Eyvah, eyvah.
Yampi düşmemeliydi.
Aldı durumda.
Düşmemeliydi.
Ee, bu arada C T'ye doğru pop flash geliyor.
O flash.
Anti flash duran bir bu var. Kill çıkarttı. Üzerine operatör mermisini kaçırdı beni bu. Molly'e de düştü.
Güzel. Çok iyi Profek.
Profek Wood'u vururken Benji ters tarafta birebir takasa gitmiş tek başına.
Helal Soşi, üç v bir. üç v bir Riens, bak dikkat edin.
Riens kaldı bir anda. Hiçbir şey göremedik round'un içerisinde. Ve üç ve biri sağlam kapatalım.
Aa, Zamanlamaya bak.
Gördük galiba. Gördük, gördük.
Görmedik.
Görmedik mi?
Görmedik abi.
Ee, Sociable oraya döndüğünde bir anda gördük zannettim. Sociable birebir de öyle fırsatı verdi ama neyse ki.
üç.
Ultiyi hazır bekletiyor. Stun atıldı. Ulti de atılacak gibi duruyor. Bir combo. Bir arkadaş bu
Çok iyi.
Oh, çok
Çok iyi Profek.
ile kill'i çıkardı. Ve killer bizden gelirken şimdi fight'ı devam
çok iyi.
Nice.
ettirmek lazım.
İşte bu.
Profek yakaladı Riyans'i ve onlar oynadı.
dört ve iki sakin.
Ama biz bozduk ve şimdi A-Site'da Spike'ı kuracağız.
Aferin oğlum Profek, sen var ya.
İsimleri korumak isteyebilirler.
Oo, erken bir düello ve bu düello kazanılınca Heretics tarafında yürüye yürüye geliyor, iki ve ikiyi getiriyor Benji.
Beyler. iki ve iki.
Bu olmasın ama yani.
Ultiye girdi bu arada bu. Eyvah eyvah.
Çok iyi geldi maalesef.
O neyse ki ses veriyor ve ses verdiği anda da Benji aşağı atlıyor ve Profek onu yakaladı.
Çok iyi. Bir can.
Ultiyi bu arada bozdu bu. Sahnenin etrafında yürürken bir timing yaşadı.
Göremedi. Ama biz de göremedik.
Oh neyse ki, neyse ki. Profek'in dört kill ile birlikte yirmi dördüncü rounda gidiyoruz.
Profek sen var ya. Lem Benji'yi vursana.
Tekrar temizlemeye çalışacak onlar. Bu esnada B main'den yolu tutup post plant molleriyle oynamaya çalışacak bir Magnum var ama çok da
Lem iyisin lan. Vur, Riens öldü, güzel. Güzel.
Süper!
ihtiyacımız var gibi durmuyor.
beş ve iki.
İki tane kill arka arkaya daha geldi.
Sakın beyler.
Bu ile Benji kalan son iki isim. iki ve dörde getirdi bu roundu ve ulti ile birlikte oynamaya çalışacak ama Jamppi'yi kontrol etmedi.
Bravo.
Bu tek onu yakalar yine Jamppi, uzatmalara gidiyoruz.
Bu lan bu. Hadi. Hadi.
Mükemmel döndük.
Zor olabilir. Ee, oraya doğru bir bubble düştü. Şimdi wallbang denemeleri var.
Nice oğlum. Nice oğlum. Nice oğlum.
Lev Spike yerde. Entry ile birlikte avantajı aldı.
Ne oluyor?
Ale!
Neler yapıyorsun?
Geriye çıkıyor.
Çılgın!
Bu bu esnada Magnum'u vurmuş.
Neler yapıyorsun? Ne oluyor?
Benji ve buradan gelen iş.
Dur. Oğlum. Ne oldu kanka?
Ne, ne yalan? Niye?
Dördü de burada. A girilirse retake oynarız düşüncesinde rakibimiz. Atılan bir pop flash var ama arkasına çıkamayacağız. Magnum ve Gekko flash'ından dolayı yakalandı ve Jamppi'nin takasıyla birlikte on dört on iki uzun uğraşlarla uzatmaya getirdiğimiz mücadele maalesef uzatmalara gidildiğinde bir anda kapatıldı rakibimiz tarafından.
Ah.
Müthiş oynadılar gerçekten.
Ve rakibimiz